Herkese merhaba. Ebrunun Orkide Denizi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, Orkide Bakanlar ve Orkide Sevenler Kulübü olarak hepimiz burada mıyız? Sizlere bugün bir kızımla ilgili gelişmeyi paylaşacağım. Köksüz ölmek üzere olan bir orkideyi nasıl mı hayata tekrardan tutundurdum? Ben bunu 7 yıldır yapıyorum. Hadi gelin detayları hep birlikte paylaşalım. Sizlere bu güzelliklerimi de önce bir göstermek istedim. Dün yaprak temizliklerini yaptım. Bakın daha güzel gün ışığından faydalanabilsinler diye pırıl pırıl ve şıkır şıkır kızlarım. Sizler de çok abartmamak şartı ile 15'te bir ya da ayda bir kez yaprak temizliğinizi mutlaka yapın arkadaşlar. Bunu size tavsiye ederim. Hemen ben bu cadı kızımı göstermeye geçiyorum sizlere. Şöyle son güncel hali bu şekilde. Bu malzemeyi az sonra bahsedeceğim malzemeyi bilenler lütfen biliyorum diye yorum kısmına yazarlarsa, bir de beni hangi ilden izlediğinizi yorum kısmından bildirirseniz, çünkü sizleri merak ediyorum ve tanımak istiyorum. Ben hemen şu kızımı sizlere tanıtmak istiyorum. Bu kızın çiçekli hali hem Instagram sayfamda hem de videolarımda, eski videolarımda göreceksiniz. Kelebek kimono diye özel tür bir kız. Açılmış ev çiçeklenmesi hali mükemmel bir kız. Şimdi bu kız zaten aldığımda problemliydi. Bir de bunun pelorik olanı vardı. Hatta şu anda açtı. Bakın onu da göstereyim. Bu da pelorik olan kısım. Bunda da yine kök sorunu var. Bunların ikisini ben Bauhaus Yapı Market'ten almıştım. Bu artık öldü ölecek. Bakın sıfır köktü. Zaten ip ip haldeki, bakın şu görüyor musunuz? Şu ip şeklindeki kökleri hala saksı içerisinde. Su kültüründe denedim. Şimdi en çok bu işe biz başladığımız yıllarda su kültürü en yaygın yöntemdi. Genelde köksüz orkidelerde uygulanan direkt tavsiye edilen yöntem su kültürü yöntemiydi. Fakat ben bu toprağı keşfettim ve iddia ediyorum gerçekten bu toprağı, orkideyi bu toprakta köklendirme yöntemini ilk ben keşfettim. Bunu göğsümü gererek söylüyorum. Büyük bir risk alarak köksüz orkidelerimi sadece gövdeleri toprağın üzerinde kalacak şekilde şu Nescafe granülüne benzeyen Hindistan cevizi torfu. Bakın üzerine basarak söylüyorum tekrardan, Hindistan cevizi yani coconut cipsi diye bir malzeme var. Bundan söz etmiyorum. O böyle daha saç teline benzeyen bir yapısı var. Benim anlattığım Hindistan cevizi torfu, yani böyle Nescafe granülü şeklinde olacak. Şu an elimde hiç kalmadı. Son kalanı şu bir kızım vardı, onu ektim. O yüzden En son kalanı buna ektim. Bakın inanılmaz değişimi sizlerle paylaşacağım. Hindistan cevizi torfunda orkide köklendirme, ölmek üzere olan orkidelerinizi çok ama çok kısa bir sürede, bakın bu da K2'si olan ve K2'sini yaşatamayan bir kızdı. Bu da kokulu ve çok güzel bir tür, sarı tonlarında. Görselini bulursam ekleyeceğim hemen ikisinin de çiçekli hallerini. Ne yazık ki olabiliyor tabii ki, talihsiz şeyler yaşayabiliyoruz bu şekilde. Hindistan cevizi torfunda bakın böyle çıldırmış deli gibi kökler elde edebiliyorsunuz. Bakın benim şu an bu da toprak altında kökleri. Üstten fıs fıs fıs. Peki bunu nasıl çiçeklerimize bakım yapıyoruz bu şekilde toprakta? Bakın en altına zaten normalde de bir drenaj olayını ben mutlaka yapıyorum bitkilerime. Normal ağaç torfuna da diktiğimde ağaç kabuğu ile yosunu karıştırılmış bir toprak karışımı hazırlayıp en altına mutlaka kil bilyesi ile bir drenaj oluşturuyorum. Bakın alttan şöyle bir kabın içerisinde bunu suluyorsunuz. Kil bilyelerinin almış olduğu su ile toprak nemleniyor ve nemli bir ortamda gövde kesinlikle gömülü şekilde olmayacak. Bu bir püf noktası detaydır. Bitkiyi alttan sulama yaparak yine diğer orkidelerdeki sulama yöntemi gibi alttan sulayarak toprağı nemli tutarak dilerseniz besin de kullanabilirsiniz bu kullandığınız sulama suyunda. Ben bu şekilde yapıyorum bir köklendirici ile. Sulama yöntemi de bu şekilde ve inanılmaz sonuçlar alıyorsunuz. Kış kıyamet günü bakın yeni yaprak bile verdi. Yalnız şu an ne yazık ki gün ışığından çok fazla faydalanamadığım için yapraklarım küçük ve çelimsiz. Biliyorsunuz bunun gün ışığıyla çok doğru orantısı var. Ne kadar çok fazla ışık alırsa çiçek yaprakları o kadar büyük ve geniş olurlar. Evet, yani çok güneş ışığından faydalanamadığımız için şu an kış sezonundayız biliyorsunuz. Bu nedenle bu şekilde gelişmeler mevcut ama bu sonuçlar beni memnun ediyor mu? Evet, ediyor. Hindistan cevizi torfunda ölmek üzere olan köksüz orkidelerinizi bu şekilde siz de köklendirip tekrar canlandırabilirsiniz. Bunu daha dün ektim ama gelişmeleri her videomda sizlere yine hatırlatacağım. Bu konudan haberdar olan ve bu toprağı bitkilerinde kullanan varsa yorum kısmında yorumlarınızı bekliyorum. Haydi bakalım, görüşmek üzere. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.